Dünyada uygulamalar inanılmaz bir hızla artıyor. Ne istesek, hangi konu aklımıza gelse aradığımızda o konuyla ilgili bir uygulama buluyoruz ve o uygulamaları geliştirenler de büyük bir yarış içindeler. Bir akıllarına bir fikir geldiğinde hemen yapalım, hemen pazara sokalım ki daha fazla bizim uygulamamız kullanılsın istiyorlar. Bu nedenle uygulamaların bırakın optimumunu, minimum güvenlik seviyesini alma konusunda bile zafiyetler düzenli ve sürekli olarak ortaya çıkıyor. Bunu bilen saldırganlar da daha klasik yapılar yerine, işte ana sistemler, ağlar yerine uygulamalara saldırmayı tercih ediyorlar. Çünkü uygulamalarda daha çabuk güvenlik açıkları bulabileceklerini, uygulamalardan girerek içeriye daha kolay sızabileceklerinin farkındalar. Bir taraftan ticari olarak hızlı hareket etmenin önemini kimse göz ardı edemez, etmemeli de. Fakat öte yandan uygulamaların kullanım biçimleri, kendi içinde tuttukları veriler, yaptıkları işler bakımından bir sınıflandırmaya tabi tutulmaları gerekiyor. Bir orta boy bir kurumu ele alalım, birkaç yüz kişinin çalıştığı. O kurumun bütün ticari verilerinin durduğu kurumsal kaynak yönetimi uygulamasıyla, bütün satış ve pazarlama verilerinin durduğu müşteri ilişkileri yönetimi yazılımıyla, günün birinde ihtiyaç olursa yeni birilerini işe alırız diye düşündükleri insan kaynakları uygulamalarının risk seviyeleri birbiriyle aynı değil. Öncelikle kurumlar uygulamaları risklere göre sınıflandırmalı. Çok riskli uygulamalar, orta riskli uygulamalar ve düşük riskli uygulamalar gibi. Daha sonra o uygulamalarda yapılan değişiklikleri küçük bir nokta virgül mü değiştirdik, bir modül mü ekledik, uygulamayı baştan mı yazdık gibi değişiklikleri de bir araya getirmeliler. Bu ikisine bağlı olarak yüksek riskli ve büyük değişikliklerde uygulama hayata geçmeden önce güvenlikle ilgili ek testler ve analizleri düzgün bir şekilde yapıyor olmalılar. Ama düşük öncelikli uygulamalarda uygulamayı hayata geçirip ondan sonra yolda giderken testleri yapabilirler. Çünkü o uygulamadan ortaya çıkabilecek risk de küçük olacaktır.